Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel, elimizden tutan her el.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan mutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan mutlu olsun.
Sağlam daha mavi gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
yirmi üç Nisan emaneti. Yurdu düşmanlar sardı. Türk'ün tek bir ümidi vardı. Mavi gözlü büyük kahraman yirmi üç Nisan'da bir meclis açtı.
Herkese öğretti. Egemenlik milletindi. Bu büyük meclisi de biz çocuklara emanet etti.
Söz veriyoruz sana atam, Türk kalbi ise bu atan. Emanettir bana bu vatan, sen rahat uyu yüce kahraman. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. yirmi üç Nisan günümüz kutlu olsun.
Eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Neden sevinmez insan bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan.
Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan.
Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür, yaşasın yirmi üç Nisan.
üç Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü.
Sevin, oyna, gez dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün. yirmi üç Nisan herkese kutlu olsun.
yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi. Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce, haftalarca çalıştı için için. Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar biliniz ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir, yıldızla ay sizindir. Artık özgürlük sizin, gelecek sizindir.
Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız. Okulda, derste, sırada çalış azimle hırsla. Temiz olsun kalbiniz, aydın olsun kafanız, şen olsun, kutlu olsun bayramınız.
yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, neşeli taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım, süsleyelim her yanı, kutlayalım bayramı.
Yürekten hızı aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
En güzel yer senin köşen Atatürk. Kalbimde en güzel yer senin yerin Atatürk. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Yazıyı öğrendim, seni yazdım Atatürk. Okumayı öğrendim, sevindim mi Atatürk?